Merhaba arkadaşlar, bugün size Let's'in helikopterini tanıtacağım. Öncelikle kutunun üzerini inceleyelim. Let's bu oyuncağı güvenli oyuncak adı altında satıyor. Hemen şuraya bakalım. Kutunun üzerinde neler yazıyor. Burada ham madde ve boya konusunda %100 güvenli olduğunu söylüyor. PVC ve BPA içermediğinden bahsediyor. Sağlam, dayanıklı ve kaliteli olduğunu söylüyor. Gelişime katkıları nelermiş onlara bakalım. Konuşma ve iletişim, hayal gücü ve taklit yapma, motor ve koordinasyon becerileri konusunda katkılar sağladığından bahsediyor. Şimdi ürünü kutudan çıkartıp inceleyelim. Bu özellikleri taşıyor mu, taşımıyor mu? Kutumuzu kenarıya alalım. Şimdi oyuncağın parçalarına öncelikle bakmak istiyorum. Ne kadar güvenli çocuklar için ona bakacağım. Bu arada bu oyuncağı 18. aydan itibaren bebekleriniz için rahatlıkla oynatabiliyorsunuz. Şöyle bakıyoruz. Şurada bütün büyük bir parçası var ve hiçbir şekilde batacak bir şeysi yok. Şurada kırmızı bir parçası var. Büyük, yine bütün bir parça. Şurada yine mavi büyük bütün bir parçası var. İçerisinde yine bütün bir gri parçası var. Şuradaki bütün küçük parçaları da baskı halinde yapmışlar. Küçük bir yelpazesi. Burada da kanatları mevcut. Yani öyle ufak tefek küçük bir parçasının olmadığını görüyorum. Yani bu da çok önemli zaten, biliyorsunuz çocuklar ağzına atıyor. Şurada en küçük parçası bu. Bunu da buradan çıkartmak imkansız diyebilirim. Yani çok zor. Şöyle deniyorum. Ama hayır, yani çıkması zor. Yani şöyle deniyorum. Çocuklar bunu öyle kolay kolay çıkartabilecek bir şeyi yok. Çıksa bile çocuğun herhangi bir yerine batacak bir parçasının olmadığını görüyorum. Gayet de güzel. Sağlam da bir ürün. Öyle sağa sola attığında hemen kırılacak bir ürün değil. Şöyle yakından göstereyim. Bayağı kalın yani. Buraları da oval yapılmış. O yüzden de çocuklara herhangi bir zararı olmaz. Isırsalar bile diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz bebekler oynayacak bunu. İlla ki sağını solunu ısırıyorlar. Şöyle göstereyim. Boya ve ham madde konusunu bilemem ama sağlam, dayanıklı bir ürün olduğunu görüyorum. Yani o konuda da güvenli olduğunu düşünüyorum boya konusunda da, eğer öyle söyledilerse. Ürünü ben gayet beğendim. Gelişim özelliklerine bahsettiği gibi konuşma ve iletişim evet geliştirir. Nasıl geliştirir? Yani bununla çok güzel hayal gücü kurabilirler. Bakın şöyle çok rahat bir şekilde dönüyor. Uçurabilirler bunu bu şekilde. Yani ben çok beğendim. Çok güzel bir ürün.
18. aydan itibaren de çocuklarımız için oynatabiliriz. Tabii ki her çocuk farklı. Ben ürünü size tanıttım. Artık seçip seçmemek, ürünün güvenli olup olmadığını siz karar vereceksiniz. Benim çok hoşuma gitti ve bunu da çocuğuma aldım. Burasını çevirmekten de çok zevk alıyor. Onu söyleyebilirim. Güzel bir oyuncak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir oyuncak videosunda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.